Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? My Talking Tom Friends oyunu Pou'yu getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Hepiniz Pou'yu biliyorsunuz. Bir önceki videomda arkadaşlar Pou'yu yakaladık ve bu sefer My Talking Tom oyununa getirmeye çalışacağız. Hepiniz Pou'yu biliyorsunuz ve seviyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bakalım Pou My Talking Tom oyununa gelecek mi arkadaşlar? Gerçekten videoda çok sabırsızım ve çok merak ediyorum acaba Pou gelecek mi diye. Evet arkadaşlar, bu video artık sizden beş bin like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum tabii. Hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma kırmızı abone ol butonundan abone olarak kanalımıza katılabilirsiniz arkadaşlar. O zaman daha fazla atmak istemiyorum. Bu arada yorumlara herkes Pou yazsın arkadaşlar. Yorumlara Pou yazın, herkes de kalp atıyor. O zaman daha fazla atmam. Hadi gelin My Talking Tom Friends oyununa geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda My Talking Tom Friends oyununa girmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi hırsız Roy tabii ki bizim eşyalarımızı çalmış arkadaşlar. O yüzden şimdi bakın, görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın My Talking Tom, Angela ve ben var orada arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi hepsi bir arada. Evet, bunlar nereye gidiyor arkadaşlar? Ha, My Talking Tom da burada. Arkadaşlar bakalım Pou'yu My Talking Tom oyununa getirebilecek miyiz? Çok sabırsızım gerçekten. Bunlar nereye gidiyor ya? Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Aa, hastalanmış hepsi. Bunları önce bir iyileştirmem lazım arkadaşlar. Yok. Ee, kurutma makinesiyle bir kurutalım bunları. Evet arkadaşlar, bunlar hastalanmış gördüğünüz gibi. Hastalanmalı, iyileştirelim sonrasında. At sonrasında arkadaşlar bakalım neler yapacağız ve bakalım oyunumuza Pou'yu getirebilecek miyiz arkadaşlar? Siz Pou'yu seviyor musunuz bu arada? Pou'yu biliyor musunuz arkadaşlar? Pou'yu herkes biliyordur kesin. Arkadaşlar ben de biliyorum çünkü gerçekten çok tatlı bir karakter ama bazen Pou exe oluyor ve Pou, Pou tatlılığından çıkıyor ve çok korkunç bir karakter oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi My Talking Tom'u da iyileştirelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Çok tatlı bunlar. Bunlar şimdi çok tatlı gözüküyor ama bir de bana sorun gerçekten. Tabii ki de bazen çok e, tehlikeli bir karakter olabiliyorlar arkadaşlar. Bu da kafamız kafasına vurmamızı istedi. Kafasına şöyle bir vuruyor. Tak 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 iyileşiyor. Bu nasıl bir iyileşme şekli arkadaşlar? Ya hastalandığında iğne vurulursun veya kurutursun kendini, öyle iyileşirsin. Şimdi My Talking Ben'i de kurutalım bir arkadaşlar. Çünkü o da hasta olmuş gördüğünüz gibi. Evet, şimdi hepsini kuruttu, hepsini iyileştirdiğimize göre sıra My Talking Angela'da. Angela'yı da iyileştirdikten sonra bakalım birkaç oyun oynayalım arkadaşlar. My, Talk, e, My Talking Tom Friends oyununa Pou, Pou Exe'yi getirmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi bakalım getirebilecek miyiz? Aa, Pou Exe orada. Arkadaşlar Pou'yu görüyor musunuz? Oyunun içinde işte. Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz Pou'yu? Pou orada. Aa, Pou orada. Arkadaşlar bakın. Bakın, aa gidiyor gidiyor. Hank gidiyor. Arkadaşlar gitti gitti. Pou kaçtı. Arkadaşlar Pou kaçtı, gördünüz mü? Şimdi My Talking benim bir şapka e, takalım. Bakın bu şapkayı ona satın aldım ben. Şimdi bunu giydirelim ya da bunu, bunu ya da e, Bunu giydirelim ya da bunu mu giydirsek? Ya da bakalım şunu giydirelim My Talking Ben'e. Evet arkadaşlar, şimdi bunu da yaptık. Şimdi arkadaşlar birkaç oyun oynamamız gerekiyor. Aa, My Talking Tom da giyinmek istiyormuş arkadaşlar. My Talking Tom'u da giydirelim. My Talking Tom'u nasıl giydirelim? Bakalım bakalım bakalım. My Talking Tom ne giymek istiyorsun sen ya? Yani ne giymek istiyorsun sen My Talking Tom? Evet arkadaşlar şimdi. Aa bak bu güzelmiş. Bu kalsın My Talking Tom'da. Sonra ee, bir de kıyafet giydirelim My Talking Tom'a. Bir de bunu giydirelim. Evet. Bunu da giydirdiğimize göre My Talking Tom da hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi My Talking Tom da hazır. Ama evet şunu giydirelim. Tamam arkadaşlar, şimdi bunu da giydirdiğimize göre hadi gelin artık kutu açma zamanı. Kutu açmaya gidiyoruz. Şimdi... Evet şimdi yemek e, şeyine gidelim arkadaşlar, atölyesine. Aa, orada da pou exe var arkadaşlar, görüyor musunuz? Tam orada pou exe var. Pou Exe'yi görüyor musunuz arkadaşlar? Orada işte Pou gelmiş. Hey Pou, duyuyor musun beni? Pou, Pou beni duyuyor musun? Pou. Arkadaşlar gitti gitti gitti. Aa, Pou gitti arkadaşlar. Gördünüz mü Pou'yu? Arkadaşlar Pou gitti gerçekten. Aa, Pou'yu gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi resim atölyesine gidelim mi? Buradan da biraz bir şeyler açalım arkadaşlar. Hop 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 hop. Kırmızıları açalım şimdi diyecektim. Kırmızı kaçtı. Evet. Kırmızı kırmızı kırmızı. Evet, iki tane biber çıktı. Üç tane peynir çıktı. Ve otuz tane de altın çıktı. İki tane de ee, şey fidan çıktı arkadaşlar. Evet şimdi bunları bir ektiğimiz şeyleri bir toplamamız lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz. Bunları bir toplayalım önce. Hop domateslerimizi. Şimdi bir de ekelim arkadaşlar. Hop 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 ekiyoruz. Şimdi de bir suluyoruz güzelce. Güzelce suluyoruz. Bunlardan sizce ne çıkacak arkadaşlar? Tahminlerinizi alalım. Bence bundan domates, bundan salatalık, bundan da pamuk şeker çıkabilir arkadaşlar. Siz de tahminlerinizi yazın. Şimdi arkadaşlar My Talking Tom'la gelin. My Talking Tom'la şu bizim klasik oyunumuzu oynayalım. Evet şimdi bir attık arkadaşlar. Şimdi bir daha bir attık. Arkadaşlar bu arada oyuna birkaç defa Pou geldi, gördünüz değil mi? Şimdi birazdan ben My Talking Tom'la konuşacağım arkadaşlar. Aa, yukarı çıktı rakibimiz. Olamaz, olamaz, olamaz. Rakibimiz yukarı çıktı. Neyse arkadaşlar yeneriz, yeneriz umarım. Evet bir atıyoruz daha. O bayağı, aa düştü düştü düştü. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yanımıza düştü. Hatta biz şu anda onun önündeyiz. Oley be oley, yes. Aa olamaz. Arkadaşlar gördünüz mü? Hadi oley. Arkadaşlar gördünüz mü? Gördünüz mü? Aynı yerdeyiz şu anda. Biz üç attık. Şu anda onların önü, onun önündeyiz.
Evet şu an hala onun önündeyiz, oley be. Evet alt attık alt attık, evet evet evet. Evet kırk dörde geldik arkadaşlar. Şimdi o da beş attı bizim arkamıza. Umarım bir atmayız. Ha, oh be arkadaşlar son üç kaldı. Son üç yapınca arkadaşlar son üç kaldı. Onun da dört kaldı. Bakalım kim? Evet iki attık arkadaşlar, son bir kaldı. Olamaz. Şaka mı bu? Arkadaşlar gördünüz mü nasıl yenildik? Arkadaşlar gerçekten çok kötü yenildik ya. Of ya, gerçekten of ya. Arkadaşlar şimdi gelin ee, ne yapalım biliyor musunuz? Bir basketbol oynayalım biz en iyisi. Bir basketbol oynayalım. Hop bir. Aa, Pou orada. Arkadaşlar Pou'yu görüyor musunuz? Pou her yerde karşıma çıkıyorsun. Sen ne yapıyorsun? Pou. Hey Pou, duyuyor musun beni? Merhaba, selam. Arkadaşlar Pou bizi duymuyor. Hala orada duruyor. Ha, ha gitti gitti gitti. Arkadaşlar Pou'yu gördünüz mü? Pou gerçekten çok tatlı duruyor ya. Ama Pou bir sinirlenince arkadaşlar gerçekten tatlılığı falan gidiyor ve çok korkunç bir e, karakter oluyor. Neyse ilerleyen zamanlarda görürüz herhalde arkadaşlar. Şimdi My Talking Tom'a birkaç soru soracağız arkadaşlar. Oyunda çünkü Pou var. Ama bakalım My Talking Tom Pou'yu seviyor mu? Pou'yu öldürecek mi acaba? Bunlar ya da savaşıyor mu bilmiyoruz arkadaşlar. Bakalım öğreneceğiz şimdi. Evet arkadaşlar on yapınca bırakacağım. Evet on yap, on yapınca, evet on yaptım. Şimdi çıkalım artık My Talking Tom'a arkadaşlar. My Talking Tom'a artık bir şeyler soralım. Gelin My Talking Tom'a bir şeyler soralım arkadaşlar. Gel buraya My Talking Tom ve sana artık... Hayır uyu, uyuma uyuma. Hayır uyuma. Heh. Hayır resim de yapma, gel. Herkes acıkmış arkadaşlar, görüyor musunuz? Neyse. Aa bu nereye geldi? Arkadaşlar oyu, oyun bozuldu. Hayır heh. Heh tamam. Hey My Talking Tom, beni duyuyor musun? Oyunda kim var biliyor musun?
Pou exe var.
Arkadaşlar oyunda pou exe var diyor. Yani arkadaşlar My Talking Tom oyunda Pou'nun olduğunu biliyor arkadaşlar. Şimdi ona birkaç soru daha soracağım. My Talking Tom, sen Pou Exe'yi seviyor musun?
Hayır Ela, ondan nefret ediyorum, onu öldüreceğim.
<gasps> Onu öldüreceğim, ondan nefret ediyorum diyor. My Talking Tom, Pou Exe'den neden nefret ediyorsun? Ne yaptı sana?
Oyunuma geldi ve oyunu bozmaya çalışıyor şu anda. Senin evine gelebilir.
Senin evine gelebilir mi? Benim evime gelmek ne alaka? Pou, uh, My Talking Tom, pou exe gerçekten çok kötü bir karakter mi?
Mesela o çok kötü bir karakter. Aynı bizim gibi, ha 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 ha.
<gasps> Aynı bizim gibi oha diyor. Tamam My Talking Tom, şu an Pou nerede?
Buradan çık ve bahçeye git. Bahçede tam orada Pou.
<gasps> Tamam bahçeye git diyor. Bahçede Pou varmış arkadaşlar. Pou'yu tekrardan görmek istiyorum ben. Evet evet şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi evet bahçeye gidiyoruz, bahçeye gidiyoruz. <gasps> Aa Pou burada. Pou exe. Arkadaşlar pou exe burada. Arkadaşlar pou exe burada. Hey My Talking Ben, gitmeyin Pou Exe'nin yanına. My Talking Ben gitmeyin. Aa kaçtı kaçtı kaçtı. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatayım. Yoksa arkadaşlar benim evime falan gelecekmiş. Öyle duyumlar duydunuz değil mi arkadaşlar? Pou exe gerçekten ne yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Bir, bir önceki videoda da pou exe benim evime gelmişti ve bana zarar vermeye kalkışmıştı. O yüzden ben korkmaya başladım gerçekten. O yüzden arkadaşlar ben bu videoyu burada bitiriyorum. Daha fazla pou exe hakkında video gelmesi istiyorsanız Kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.